Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadım. İzleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Hep birlikte dinleyelim arkadaşlar. Hepimizin birbirinden farklı tabii ki de. Elbette ki yaraları var, sınavları var. Siz kendi yüreğinizdekine niyetlenin arkadaşlar. Ve bu bir kolektif açılımı. Uyanlar sizin olsun, uymayanlar evrenin olsun diyoruz. Ve neyse halimiz o çıksın falımızda deyip ben sizlere bütün pozitif enerjimi göndererek niyetlendiğim fincanımı göstererek yorumluyor olacağım arkadaşlar. Şimdi bakalım neler söyleyecek bize açılımımız. Hep birlikte dinleyelim. Şimdi ben bir fincanın geçmiş kısımda yaşanılanlar hala psikolojik olarak yüreğinizde yarası varsa yansıyor ve o kısımdan az da olsa biraz bahsediyorum açıkçası. Şimdi geçmişinizle başladığım zaman bir açılıma dalgalandığımda durulduğumun özeti resmen adeta son 2 ayınız bir konu üzerinde bazen çok net sinirlendiğiniz, bazen çok net evet ya sakin ol dediğiniz bir nokta. Biraz dalgalanıp da durulmuşluk var. Bir S harfi böyle aşağıdan size resmen bir çıkış noktası getiriyor gibi. Göğüsleriyle ilgili sıkıntı yaşayan var mı etrafınızda? Son 2 aydır bir göğüs görseli var. Etrafı temiz ama iki kişi oturmuşlar sanki göğüs ağrısı diyebiliriz buna. Daha da başka bir şey demeyelim. Çünkü etrafı temiz. Gördüm söylüyorum sadece. Bu iniş çıkışlar yaşadığınız ya da bazen bir gün iyi bir gün kötü olduğunuz bir noktayla, bir konuyla ilgili size S harfindeki bir insan ya aslında kafasında S'yi taşıyarak aşağıdan yukarıya süzülüyor gibi çıkmış. Yani sanki size aklına S harfi gelmiş de size diyor ki aa sen bu S'yi de denedin mi, denese miydin gibi mi diyebiliriz. Yoksa S harfindeki birinden mi yardım aldınız? Çünkü sizin özellikle geçmişte bir yüzleşme ortamınızın olduğu noktada süzülerek gelen bir S harfi yaklaşmış olduğunu görüyorum. İnat ettiğiniz bir konu bu. Karşılıklı bu sefer daha emin iki kişi var. Şimdi geçmişte geçmişe bakan siz, hırçın, güçlü siz, sonrasında karşılıklı olduğunuz ve ikinizin de eşit şartlarda olduğu bir siz var. Bunun dışında telefon haberi bekliyorsunuz. Oturmuşsunuz. Ah şu telefon bir gelse. Yani bariz bir şekilde sanki uçurumun kenarındayım ve beni bu noktadan ancak şu telefondan gelen haber kurtarır dercesine bir telefon beklentisi olmuş ve bu haber de gelmiş arkadaşlar. Ve gerçekten kalbinizi görüyorum. Temiz, rahatlamış, Ve biraz size su serpmiş bir haber olmuş. Şimdi bugününüze geldiğimde özellikle birbirlerine tutuşmuş böyle üst üste dizilmiş insan topluluğu bir grup görüyorum. Şimdi ayağında da bu iki kişinin arasındaki inat görseli var. En sona takılmış bir inat görseli var. Yani sizin aldığınız haber sonrasında bu toplulukla ilgili ya da işte bu bir grup, bu bir sizin sevdiğiniz aile fertleriniz belki. Onlara bir şey açıklayacaksınız. Ama bu inat eden kişi sizin en son ikinizin de birbirinizden emin olarak tartıştığınız ya da bir şeyleri yönetmeye çalıştığınız kişi ile de ayağına takılmış inatçı olduğu görseli de görüyorum. Yani burada 5 kişi var, 4'ü tamam der ama en sondaki o kişi yine inadını gösterir de diyebiliriz. Ve bu inat gruplaşan, yani gruptaki en baş çıkartan kişi diyelim ona. Önümüzdeki 10 günlük içerisinde bir konuyla ilgili sizi yine bir ikileme sokacak. Yani bir kafanız gelecekteki şunu planlarken bir kafanızda acaba o grupla alakalı o inat eden kişinin tavrı ne ola ki dercesinesiniz. Bunun dışında önünüzde planladığınız konuyla ilgili çok net arkadaşlar, Haziran'ın ilk ortası diyor burası bana. Aile, özellikle aile kısmınızda biraz vesvese, biraz farklı bir konuşma, biraz dedikodu ya da mışlar mişler var burada. Ama sizin asıl konunuz sanki şurayı yönetmek, hem haneden bazı kişilerin laflarını sakinleştirmeye çalışıp hem de dışarıdan da işinizle ilgili şu kolu tamamlamayı, yani Haziran'ın 15'i itibariyle sizi biraz yoracak bir süreç diyebiliriz. Bunun dışında yani ben sizi Haziran'ın son haftasında özellikle bir teleferikteymişsiniz gibi bir ip atmışsınız. Bir yerle bağlantı kurmaya çalışıyorsunuz. Özellikle sizin bu ailedeki konuşmalar bir netliğe kavuşacak. Herkesin bir hemfikir olması lazım. Sonrasındaki planınız Temmuz'la ilgili bir teleferik gibi böyle bir bağ kuruyorsunuz arkadaşlar. Ve şu asıl Temmuz'daki olaya dönüyorsunuz. Yani sanıyorum biraz aile fertleri karışarak belki aklınızı karıştıracaklar. Öte yandan siz bu iş mevzusunu netleştireceksiniz ama kalbiniz çok net çıkmış. Belli ki Temmuz ayını verdiğiniz o bağ, yani kurduğunuz o hat çeker gibi çıkmışsınız. Bu da Haziran ayında Temmuz'un yerini yapıyorsunuz diyebiliriz. Temmuz ayında yapacaklarınız için Haziran'ın son 2 haftasında artık mücadele başlıyor diyebiliriz.
Bunun dışında 3 tane uzun boylu insan görüyorum. Hatta bunların bir tanesi kısa da ama evin büyüğüymüş gibi çıkmış ya da işin büyüğü, mesela patronunuz diyebiliriz kısaysa bile. Temmuz ayında özellikle iki tane uzun boylu insanın oturmuş olduğu bir noktada bir kişiyle konuştuğu çıkmış. A harfi var bu konuşanlarda. Bakın şimdi biraz tarihlerle alakalı kafa karışıklığı yaşamanızı istemediğim için şöyle bir izah edeyim. Bu <coughs> arkadaşlar bu arada geçmiş olsun dilekleriniz için hepinize çok teşekkür ederim. Atlatıyorum ama böyle bir sarstı. Şimdi burada 8 rakamı var. Bu 8 rakamı ne demek biliyor musunuz? Temmuz ayında hani diyorum ya, Haziran'da Temmuz'un bahtını yapıyorsunuz. Tahtını diyelim ona. Haziran ayında Temmuz'un tahtını yapmaya çalışıyorsunuz. Temmuz ayında da Ağustos'un tahtını yapmak için bir şeyler yapacaksınız. Çünkü yanı başına 8 rakamı çıkmış. Yani bu 3 kişinin konuşması ancak Ağustos ayı için yapılası bir şey olabilir. Ya da Ağustos ayında start vereceğiz bak diyorsunuz. Yani önünüzü planlayacağınız bir 3 aylık döngü gösteriyor. Ve 1, 2, 3 kişinin sırayla dizildiği, uzun boylu 2 kişiyle de konuştuğu ve sonuçta sizi kalp çıktığı için şurada güçlendirdiği bir mevzu bu. Temmuz ayında da bunun temelleri atılır diyebiliyorum. Ya da aranızda özellikle bu iki uzun boylu olan siz üçünüz başlatın. Sen diyor başlat. Ben diyor Ağustos'ta gireceğim belki de yanına. Yani çünkü oklar, işaretler Ağustos'u gösteriyor arkadaşlar. Ki bakın şimdi Ağustos ayınızı gördüğümde iki insanın birbirleriyle kavuştuğu, kumru gibi kafa kafaya verdiği, özellikle şu iki insan bu altta kalan insanın resmen kolu kanadı olmuş gibi tutuyorlar. Bu insanı kaldırmaya çalışıyorlar. Ve aldığınız bir haberle de gülen bir yüz çıkmış şurada boşlukta. İki kişi kafa kafaya vermiş. Yani ki burada ben sizin partner olduğunuzu da değerlendirebilirim açıkçası. Çok net bir şekilde Ağustos ayını şöyle görüyorum. Daha temiz, daha aydınlık, daha ferah. Yani aslına bakarsak aile fertlerinin yani Haziran'ın son 2 haftası biraz sizi karıştırabilecekleri, çok laf geleceği, çok konuşulacağı bir sıkıntı mıdır bu? Atlatılısıdır ama. Yani bu sizin başınızı çok ağrıtmaz. Temmuz ayında çünkü çok daha kendinden emin bir şekilde, kararlı bir şekilde Ağustos'ta yapacağınız işi sanki işte yatırım yapılır, açılış yapılır. Temmuz'da, Ağustos'ta da artık sistem işliyor diyor. Yani senin buradaki mecalin, takatin, uğraşın, hırsın, kararlılığın ve geçecek olduğun kademeler sonrasında Ağustos ayında dersin ki bitti artık. Evet, işte dükkanımın kapısını açıyorum, içine giriyorum. Kurdum ben bu sistemi yani. İş kurmaksa aile fertlerinin karışıklığı ya da birilerinin aracılığıysa da bile gelen haber kalp çıkartmış burada. Siz aslında burada gücünüzü elinize alacaksınız.
Ve yaptığınız iş şuradaki birbirine bağlı 3 kişiye bağlı. Ve uzun boylu 2 kişi de sonrasında buradaki insanı tutmuş kolu kanadı gibi kaldırıyor. Gelen haberle beraber siz burada ağız ağza Ağustos ayında sizin güneşinizin doğacağı zaman diyebiliriz. Diyeceksiniz ki Buket Hanım ya ben işte bugün ne yaşayacaktım ki niye gittiniz Ağustos'a? Sizin bugün de zaten şu kalabalık inat eden kişiyle bir mücadele ve bu mücadeleden kaynaklı sizi bazen geçmişe bazen de özellikle gelecekteki şu işle ilgili adımlar arasında kalacağınızla geçecek diyor. Özellikle 2 haftanız. Sonrası Haziran'da aileyle ilgili yaşayacağınız bir mücadele olarak vermiş. Sonrasında Temmuz ve Ağustos'u anlattım. Bir başa da alayım dedim arkadaşlar. Yanlış yorumlamamanız adına size şifa olsun diyorum. Şimdi bakalım Ağustos dedik. Evet, bu parayla ilgili bir şey arkadaşlar. Parayı yük ediyorsunuz, borcunuz var, işinizi kurdunuz, yeni bir yer satın alıyorsunuz. 3 kişisinizdeki uzun boylu insandan destek de geliyor. Aldığınız haberler de sizin adınıza hayırlı olacak. Dolayısıyla ben burada çok net şunu söyleyebilirim size. Siz burada Ağustos itibariyle hatta nazarlara gelesi olacaksınız da işte ben bir falda görürsem de söylüyorum. Bu falın da nazar enerjisi olacak. Özellikle evlilik hayatınızla ilgili. Çünkü evlilik hayatınız çok aile hayatınızı kesişmiş noktada duruyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Sizin bu yani ya aileyle ortak bir iş ya da ailenizi artık hayatına soktuğunuz bir damat, bir gelin, yani ortak kesişiyor burası. Nazar kısmı. Dolayısıyla hem yuvanız çok mükemmel gidecek, borçlarınızı ödeyeceksiniz. İşte ne diyebiliriz? Aşkınıza kavuşacaksınız. Güzel bir aşkınız var. Çevrenizdeki arkadaşlar maşallah tütüh diyorlar. Haricinde evde de o kadar çok büyük bir şeyleri geride bırakmışlık, artık rutine bindirmişlik var ki. Dolayısıyla ne kadar güzel gidiyor bu kişinin hayatı da dedikleri için size bu nazar etkiliyor olabilir. At gibi çıkmış zaten. 1, 1, 2, 3 kişi. Arkadaşlar 3 kardeş misiniz? Anneniz mi 3 kardeş, babanız mı 3 kardeş bilmiyorum. Bu meseleyle alakalı 2 kişi kafa kafaya vermiş, birini yukarıya kaldırmış, şahlanmış at görünümünde. Keza kafası kalkmış insan da diğer 2 kişi. Yani herkes birbirinin iyiliğini kolluyor burada. 3 kardeş var ana temel olarak baktığımızda. Çok da güzel bir ağaç çıkmış. Ağaca dair de bir iki kişinin konuşması var. Güzel bir kalabalık var. Yine söylüyorum, A harfi hakim bu falda da arkadaşlar. Yani sizin şurada Ağustos sonranızda herkesin birbirini kollayarak ilerleyeceği güzel bir zincirleme diyebiliriz. Yine burada 3 tane kök salmış fidanın büyümesiyle önünüzü açmanız çıkmış. Artıda hani orada duran küçük bir anahtar var. Küçük bir mesele. Onu hallediyorsunuz. Yani artık o kadar rutin, o kadar olası devam eden bir durum ki sıradan rutin, Yani artık siz Ağustos itibariyle diyorum ya, çarkınız dönüyor sadece. Herhangi bir sıkıntı yaşayacağınız da çıkmamış. Aksine yolunuzun açık olduğu çıkıyor. Ha sadece şurada bir yine nazar gibi gördüğüm şu görsel şunu ifade eder bana. Bu insan Ağustos'ta kurduğu sistemin Eylül sonrasında da hani ileride, yani siz Aralık ayında, Ocak ayında örnek veriyorum şimdi. Tabii ki de o tarihlerde bakılan fallarla beraber de belki pekiştireç olacak ama hani bu falın enerjisi diyor ki bu insan rutinini belirler. Haricinde özellikle sonbaharda böyle bir işiyle ilgili bir proje, bir kalabalık toplanma hali gibi. Hatta öyle de başarılı olur ki nazar bile alır diyor yani o kısım bana. Aşkla ilgili önünüz açık olduğunu ve sadece kesiştiği noktada nazar toplayacağınız çıkmış. Ağaç var diyorum burada, bir murada ermişlik var. Yani ne diyelim? Cefa, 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 buyur sana sefa diyor. Hele ki Haziran 15'inden sonraki o karışıklık biraz sizi ruhen, psikolojik olarak aile fertlerinde çoğalmasıyla belki biraz etkileyebilir. Oraya da cefa dersek de ama Temmuz ayındaki mücadeleniz sizi Ağustos ayında çok kurulu bir sisteme artık hayatım rutin gidiyor dedirtecek bir döneme alır ve bu da işin sefa kısmıdır dedi bana bu açılım. Ben de sadece ve sadece dilimin döndüğünce rehberlik etmeye çalıştım sizlere. Dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Öncelikle herkese güzel bir pazar olsun diliyorum ki sağlıklı olduğunuz bir ömür tabii ki de. Çünkü sağlıkla uzunca bir süre sınandık. Falımın bitiminden sonraki sohbet hallerim bugün sizin evinizde misafirdim. Bu falda şahsınıza ait bir faldı. Yüz yüzeyiz şu an ve çok inanılmaz samimi bir sohbet ediyormuşuz gibi hissediyorum. Zaten bunu hissediyor olabilmektir bana bu enerjiyi veren. O yüzden hepinizin enerjisine sağlık arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum ki gün geçtikçe de çoğalıyoruz. İyi ki varsınız. Şimdi insanoğlu sınanıyor. Bugün yani aramızda bir sürü yarasıyla bu falı dinleyen arkadaşlarımız vardı. Ama ben sadece o yaralı yürekler için söylüyorum ki inanın hayat boyu da insan iniyor, çıkıyor, böyle bir sınanıyor, bir deneniyor. Ama neticede şunu söylemek isterim. Bu geçici, geçiyor. Şer sandığımız şey bir bakıyoruz ki çok büyük bir hayıra vesile olması içinmiş meğer. O yüzden sizin bugün bu inişinizde bir şeyler ders almanız gerekiyordur. Hayata umutla bakmak durumundayız arkadaşlar. Yani bugünün mutlaka yarın doğacak olan güneşi olacak. Dolayısıyla sizler umudunuzu yarınlardan yitirmeyin ki İnsanoğlu en yakınlarından aldığı darbeler olunca hele ki çok çok etkileniyor. Haklı olarak sen deme Brutus diyorsun ama beddua etmemenizi öneririm. Bu da negatif enerjisi olduğu için tabii ki de. Dönüyor, dolaşıyor, sonra yine senden çıkıyor bedduanın enerjisi. Dolayısıyla biraz da büyük konuşmak gibi düşünün bunu. Ne zaman insan ben şunu asla dese mutlaka yaşar ve yaşatır.
Yani evrene gönderdiğiniz enerjinin size geri dönecek bir enerji olduğunu bilin. Dolayısıyla da edeceğiniz beddualar da size dönecektir diye düşünün. Bir insan kalbinde ne varsa hayatındaki insanlara sadece bunu sunabiliyor. Ama ettiğini buluyorsun. İnsanoğlu olarak kim neyi yaşatıyorsa sen de bu dünyada onu yaşamadan bu dünyadan göçmüyorsun. Dolayısıyla size yapılan haksızlıklar bir gün ilahi adalet tarafından karşılığı bulunacağını bilin. O yüzden beddua etmeyin arkadaşlar diyorum. Tabii ki de ben sadece kendi hayatımda uygulayıp ben şifa buluyorum. Buyurun sizi de bu sistem çalışsın diye söylüyorum arkadaşlar. Söyleyebileceklerim bugün için böyle. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her yeni bir gün iki açılımla sabah ve akşam olarak karşınızda oluyorum arkadaşlar. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. O zamana kadar tabii ki de başta sağlıkla kalın. Hepiniz diyorum hoşça kalın. Sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Umudunuzu yarınlardan yitirmeyin ve herkes kalbinin ekmeğini yesin. Siz kalbinizi güzel tutanlardan, karşılığını hemen alanlardan olun. Hoşça kalın arkadaşlar.